Şirketin duran varlıkları, finansal yatırımlar, diğer alacaklar, yatırım amaçlı, e, gayrimenkuller, maddi duran varlıklar, kullanım hakkı varlıkları, maddi olmayan duran varlıklar, peşin ödenmiş giderler, ertelenmiş vergi varlığı, e, kalemlerinden oluşmakta duran varlıkları. iki bin on dokuz yılında yedi yüz elli iki milyon T L'den iki bin yirmi yılında büyük oranda yatırım amaçlı gayrimenkullerde, maddi duran varlıklarda ve ertelenmiş vergi, e, varlığındaki artışa bağlı olarak iki bin on dokuz yılına göre yüzde sekiz artışla sekiz yüz on iki milyon T L'ye yükselmiş. iki bin yirmi bir yılında ise yatırım amaçlı gayrimenkullerdeki artışa bağlı olarak iki bin yirmi yılına göre yüzde on nokta dört artışla sekiz yüz doksan altı nokta altı milyon T L'ye yükselmiş. iki bin yirmi iki dokuzuncu ayın otuz döneminde ise iki bin yirmi bir yılına göre büyük oranda maddi duran varlıklardan kaynaklı olarak yüzde on dört nokta bir artışla bir milyar T L'ye yükselmiş. bir milyar yirmi iki milyon beş yüz doksan beş T L'ye yükselmiş. Şirketin kısa vadeli yükümlülükleri iki bin on dokuz yılında beş yüz otuz altı nokta altı milyon T L'den iki bin yirmi yılında yedi yüz on bir nokta yedi milyona yükselmiş. Şirketin kısa vadeli yükümlülükleri beş yüz otuz altı milyondan iki bin on dokuz yılındaki beş yüz otuz altı milyon T L'den iki bin yirmi yılında yaşanan ticari borçlardaki ve ertelenmiş gelirlerdeki artışa bağlı olarak ticari borçlar ve ertelenmiş gelirlerdeki, e, artışa bağlı olarak yüzde otuz iki bir artışla yedi yüz on yedi nokta yedi milyon T L'ye yükselmiş. iki bin yirmi birde ise ticari borçlar, diğer borçlar, diğer kısa vadeli yükümlülükler ve ertelenmiş gelirlerdeki artışa bağlı olarak bir önceki yıl sonuna göre yüzde elli yedi artışla iki bin yirmi bir yılında ise bir nokta bir milyara yükselmiş arkadaşlar. bir milyar yüz on sekiz milyon altı yüz yetmiş üç, e, milyona yükselmiş. iki bin yirmi iki dokuza otuz döneminde iki bin yirmi bir yılına göre artan işletme sermayesi ihtiyacı sebebiyle iki bin, e, kısa vadeli yükümlülüklere bakıyoruz. iki bin yirmi iki dokuza otuz döneminde iki bin yirmi bir yılına göre yüzde yüz iki artmış. Artan işletme sermayesi ihtiyacı sebebiyle şirketin kısa vadeli yükümlülükleri yüzde yüz iki artmış. iki nokta iki milyar T L'ye yükselmiş. Şirketin uzun vadeli yükümlülüklerine de baktığımız zaman iki bin on dokuz yılındaki dört yüz yetmiş beş, e, milyon T L'den iki bin yirmi yılında uzun vadeli borçlanmalara bağlı olarak yüzde otuz dört bir artışla altı yüz otuz dokuz milyon T L'ye yükselmiş. iki bin yirmi bir yılında ise uzun vadeli yükümlülükler temel olarak ticari borçlardaki artışa karşılık finansal borçlarda düşüş olmasına rağmen iki bin yirmi yılına göre yüzde on üçlük bir artışla yedi yüz yirmi beş yedi yüz yirmi dört milyona yükselmiş.
E, iki bin yirmi iki dokuz otuz döneminde ise uzun vadeli borçlanmalar ve diğer borçlanmalarda yüzde otuzluk düşüşe bağlı olarak uzun vadeli yükümlülükler beş yüz altı milyona gerilemiş olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklerin toplam kaynakları içerisindeki payı yüzde on nokta dokuz olarak gerçekleşmiş. Şirketin hasılatı iki bin on dokuz yılında beş yüz altmış yedi milyon T L'den iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılına göre yüzde doksan dokuz bir artış var. bir nokta bir milyon T L'ye yükselmiş. beş yüz altmış yedi milyondan bir nokta bir milyara yükselmiş. iki bin yirmi bir yılında ise şirket hasılatı iki bin yirmiye göre yüzde yüz bir artış yaşanmış. iki bin yirmi bir yılında bir nokta üç milyardan iki bin yirmi iki otuz Eylül'de üç nokta altı milyara yükselmiş arkadaşlar şirketin hasılatı. Bu da yüzde yüz altmış altı oranında bir artış söz konusu olduğunu gösteriyor. Tabii bunun sebebini soracak olursanız artan maliyetlere bağlı olarak satış tutarlarındaki artışlardır tabii ki. Şirketin tek pay sahibi Nurullah Ercan'a ayrıca on dokuz on iki iki bin yirmi iki tarihli taahhüdüyle pay tebliğinin sekizinci maddesi çerçevesinde şirket paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca maliki olduğu şirket paylarını halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan Borsa İstanbul'da satmayacağını, bu payların halka arz fiyatının altında Borsa İstanbul'da satılması sonucunda doğuracak şekilde herhangi bir işleme tabi tutulmayacağını, tutmayacağını, söz konusu payların kısmen veya tamamen bu kısıtlamaya uygun olarak satılması veya devredilmesi durumunda kurulun özel durumların kamuya açıklanması ilişkin düzenleme çerçevesinde özel durum vesaire vesaire taahhütte bulunmuş arkadaşlar. Halka arz kullanım yerlerine baktığımız zaman da yeni fabrika yatırımının sonuçlandırılması yüzde kırk beş elli beş arasında, işletme sermayesi yüzde kırk beş elli beş arasında diye yazmışlar. Yeni fabrika yatırımı tamamlanması için kullanılacak fonun yüzde kırk beş elli beşi inşaat harcamaları için, yüzde kırk beş elli beşi makine teçhizat alımında kullanılacak. Şirket global ve yerel ekonomik koşullar dikkate alınarak söz konusu fonun kullanımında yukarıda gösterilen kategoriler ve tahsisat oranları arasında şirket menfaatleri doğrultusunda geçiş yapabilecektir diye belirtilmiş. Şirketin yatırımları da şunlar arkadaşlar. Finansal tablo döneminde itibariyle yapmış olduğu yatırım harcamaları ilişkin bilgiler, mesela arazi ve arsalar, yeraltı ve yerüstü düzenleri, binalar, makine tesisat cihazlar, taşıt araçları, döşeme ve demirbaşlar, diğer maddi duran varlıklar, yapılmakta olan yatırımlar, özel maliyetler. Şirketin yatırım harcamalarının büyük bir kısmı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında iki bin yirmi üç yılı dördüncü çeyrekte devreye alınmaya başlayacak Çin'e fabrika yatırımı ile kullanılmış. iki bin on sekiz yılında ikinci organize tesisinde yeni tesis kurulumu, yeni hat kurulumu ve kapasite artışına yönelik yatırım kararı almış ve bununla alakalı olarak da teşvik belgesi almış. Ana faaliyet alanına bakalım, bakalım. Şirketin faaliyet konusu esas sözleşmenin üçüncü maddesinde belirtildiği gibi yurt içinde ve yurt dışında satılmak üzere yer ve duvar seramiği, yer ve duvar karosu, Vitrifiye ürünleri ve granit üretmekte. Şirket bin dokuz yüz seksen yedide kurulmuş olup mevcut üretim faaliyetlerini Bilecik ilindeki üç farklı tesiste yer alan altı yüz altmış altı bin metrekare arazi, arazi üzerine iki yüz üç bin metrekare kapalı alanda gerçekleştiriliyor. Ayrıca şirketin Aydın ili Çine ilçesinde toplam altı yüz dokuz bin metrekare tahsis sözleşmesiyle arsa üzerine Çine fabrikası yatırımı yapmakta. Şirketin mevcut üretim faaliyetleri ve Çine fabrikası yatırımı haricinde Türkiye'nin farklı bölgelerinde toplam yedi yüz doksan iki bin metrekare arsa ve kapalı alanı var. Şirketin yüzde yüz bağlı ortaklığı olan Bien Banyo, Vitrifiye, Armatör, rezervuar üretimi gerçekleştiriliyor. Bien Banyo uhdesinde gerçekleştiriliyor. Üretim tesisleri de bu şekilde. Bilecik, Bozüyük, e, Bilecik Merkez, Bilecik Merkez, Aydın, Çine. Bunlar da üretim tesisleri arkadaşlar. Bakın Bilecik tesisi, şöyle biraz yakınlaşayım. Çok yakınlaştık. Bakın Bilecik tesisi bu şekilde. Bozüyük tesisi bu şekilde. üç yüz dört bin metrekare açık alan, yüz on bin metrekare kapalı alan. Ee, burası organize tesisi. Şirkete ait otuz yirmi yedi bin metrekare açık alan, otuz iki bin metrekare kapalı alanda organize tesisi. Şirketin üretim süreçlerini koymuşlar. Ee, otomatik tartım, ham maddeler otomatik olarak tartılıyor. Ee, tartımı tamamlanan ham madde pariteleri, partileri alümina bilyeli del değirmenlerde sulu yöntemle istenilen elek bakiyesi, bakiyesine ulaşana dek öğütülüyor. Sulu öğütme var. Ee, sprey kurutucu var. Homojen biçimde karışan ve istenilen reaktifliğe ulaşan çamur sprey kurutucuya basılarak granül hale getiriliyor vesaire. Ee, hidrolik pres makinesi, sırlama bantları, işte açıklamaları yazıyor. İsteyen durdurup okuyabilir. İnjekt baskı teknolojisi, L G V stok yönetimi, rulolu hızlı pişirme fırını, L G V stok yönetimi, rektifiye ünitesi, e, Falcon ile otomatik istifleme gibi şirketin üretim süreçleri var arkadaşlar. Seramik sağlık gereçleri üretim süreçleri olarak da seramik sağlık gereçleri genel olarak lavabo, klozet, taş ve pisuvar olarak bilinen vitrifiye ürünleri, yüksek sıcaklık ve uzun pişirme süreleri gerektiren üretim basamaklarıyla emek yoğun bir süreçtir. Kullanılan ham maddenin kalitesi ve devamlılığı, ürün kalitesi üzerinde birebir etken, bu sebeple ithal ve yerli ham maddelerin tamamı bilyeli değirmenlerle üretme, çamur havuzlarında stoklama, geleneksel döküm e, yöntemiyle şekillendirme, yüksek basınçlı döküm yöntemiyle şekillendirme, sırlama işlemi, mekik fırında pişirim gibi üretim süreçleri de bulunuyor arkadaşlar. Şirketin ürünlerine baktığımız zaman da duvar karoları, Yer karoları, sırlı porselen, teknik porselen, seramik sağlık gereçleri gibi ürünleri var arkadaşlar. Onlar da bakın bu şekilde. Duvar karoları, yer karoları, porselen ve sırlı porselenler, teknik granitler. Seramik sağlıklar ise lavabo, klozet, e, bir de pisuar ve taşlar, tamamlayıcı ürünler diye de geçiyor. İhraççının finansal tablo dönemleri itibariyle gelirlerinin ana ürün ve hizmet grupları bazında kırılımı detaylı olarak aşağıda var denmiş. Hasılatın önemli bir kısmı seramik satışlarından kaynaklanıyor. Seramik otuz bir Aralık iki bin on dokuz dört yüz yetmiş altı milyon, iki bin yirmi dokuz yüz altmış altı milyon, iki bin yirmi bir bir milyar dokuz yüz milyon, otuz Eylül iki bin yirmi bir bir milyar yüz yetmiş, bir milyar yüz yetmiş yedi milyon ve otuz Eylül iki bin yirmi iki üç milyar iki yüz altmış yedi milyon. E, genellikle seramik ürünlerinden kaynaklı e, şirketin satışları olduğu gözüküyor. Burada armatür batarya, seramik sağlık gereçleri ve diğer olmak üzere de satışları konulmuş. Şirket Bien Seramik markasını iki bin yedi tarihinde tescil ettirmiş ve ürünleri Bien Seramik markası altında yurt içi ve yurt dışına pazarlıyor. Yurt içinde yüzü aşkın yetkili satıcı ve üç bin beş yüzü aşkın ta-, e, tali bayi satış noktası var. Coğrafi dağılımı ise Akdeniz bölgesinde, Doğu Anadolu, Ege, Güneydoğu, İç Anadolu, Karadeniz ve Marmara bölgesinde, e, bayilikleri var arkadaşlar. En fazla Marmara bölgesinde olduğunu görüyoruz. Bayilerin şehirlere göre dağılımı da oldukça, e, yüksek, güzel yani. Bakın şirket aynı zamanda ürünlerini altı kıta doksan beşi aşan ülkede faaliyet gösteren yapı marketleri ve toptancılara ihraç ediyor. Bakın şöyle bir bilgi var, bunu okumak isterim, önemli bir bilgi. Dünya ticaretinde Türkiye'nin payı ve sıralaması. Dünya seramik kaplama ticareti iki bin on dokuz yılından bu yana artış gösteriyor. iki bin yirmi bir yılında ise bir önceki yıla göre yüzde on beş nokta sekiz artarak yirmi nokta yirmi dört milyar Amerikan dolarına çıkmış. Dünya ticaretinde yaşanan bu artış ile ihracat iki bin yirmi bir yılında ilk kez yirmi milyar Amerikan doları seviyesini geçmiştir. Türkiye ise iki bin on altı yılından bu yana Türkiye ise iki bin on altı yılından bu yana ihraç, ihracatını her sene artırmaya başar, artırmayı başarmıştır. Türkiye'de iki bin on altı yılında beş yüz on iki nokta dört milyon Amerikan doları ihracat yapmışken iki bin yirmi bir yılında dokuz yüz altmış beş nokta bir milyon Amerikan dolarına çıkarmıştır. Türkiye pazar payını da önemli ölçüde arttırmaktadır. iki bin yirmi yılında yüzde dört nokta kırk dörde çıkan pay iki bin yirmi bir yılında yüzde dört nokta yetmiş sekize yükselmiştir. Bu da önemli bilgiler arasında yer alıyor. Burada da aşağıda da, e, tabloda buna yer vermişler. iki bin on dokuzda altı yüz altmış altı, altı yüz altmış dört nokta dört, iki bin yirmide yedi yüz yetmiş altı, iki bin yirmide dokuz yüz altmış beş nokta bir milyon dolar arkadaşlar.
Bakın şunu da okumak isterim. Dünya seramik kaplama ihracatında ilk sıralar İtalya ve Çin arasında her yıl değişmekte. iki bin yirmi bir yılında ilk sırada yine İtalya yer almış. Bu kez ikincilik sırasıyla yer değiştirmiş ve İspanya Çin'i geçerek ikinci sıraya çıkarmıştır, çıkmıştır. İtalya'nın ihracatı iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yüzde yirmi üç artarken İspanya ihracatı yüzde yirmi sekiz nokta yediye yükselmiştir. Çin'in ihracatı ise yüzde on gerilemiştir. İlk üç sırayı ise ilk üç ülkeyi sırasıyla Hindistan ve Türkiye izliyor. iki bin yirmi bir yılında ilk on ihracatçı ülke arasında Polonya'nın yerine Vietnam girmiş. Türkiye iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi Türkiye iki bin yirmi yılında olduğu gibi beşinci sıradaki yerini korumuştur. Söz konusu verilere aşağıdaki tabloda yer verilmiştir denmiş. Bakın Türkiye, Çin, İtalya, İspanya, Hindistan ve Türkiye beşinci sıradaki yerini korumuştur. iki bin on dokuz yılında ihracat milyon dolar olarak altı yüz altmış beş milyon, e, dolar. Sıra beşinci sıradayız. iki bin yirmi yılında gene beşinci sıradayız. iki bin yirmi bir yılında gene beşinci sıradayız. Sıramızı korumuşuz arkadaşlar. Bizden sonra Hindistan, Çin, İspanya ve İtalya geliyor. Dünya seramik kaplama ihracatlarında. Bunlar güzel bilgiler arkadaşlar. Bunları şirketin ne iş yaptığını, şirketin nasıl bir sektörde olduğunu, dünya yerindeki yerini, bunları öğrenmek güzel şeyler. Bunları okuyarak bilgilenelim lütfen. Peki dünya seramik kaplama ithalatında ilk üç sırayı A B D, Fransa ve Almanya alıyor. A B D iki nokta üç milyar dolar Amerikan doları ithalatıyla dünyanın en büyük ithalat pazarı. Fransa ve Almanya sırasıyla A B D izliyor. Filipinler iki bin yirmi bir yılında yedi yüz altmış altı milyon A B D doları ithalatıyla ilk on içinde dördüncü sırada girmiştir. Bakın şurada Filipinler dördüncü sırada girmiş. İngiltere, Vietnam ve Suudi Arabistan ile İsrail, Rusya ve Güney, Güney Kore ilk on içerisindeki diğer ithalatçı ülkelerde Türkiye, ithalatçı ülkeler arasında yetmiş yedinci sırada bulunmaktadır. Söz konulara ve ait veri de burada gösterilmiş arkadaşlar. yetmiş yedinci sıradayız. Bakın şurası sıra numarası. yetmiş yedinci sıradayız. Bizim de ithalat, e, iki bin yirmi birde yirmi sekiz, e, milyon dolar olarak gözüküyor. Şöyle bir bilgi daha var. Bunu da okuyalım. Yurt dışında en büyük pazarlar sırasıyla Almanya, İsrail, İngiltere, Romanya, İtalya, Sırbistan, Hollanda, Belçika, Finlandiya ve Polonya'dır. Toplam ihracatın iki bin yirmi iki yılının ilk dokuz ayında yüzde altmış iki virgül beşi bu on ülkeye gerçekleştirilmiştir. Yıllar itibarıyla gerçekleşen satış hasılatının yurt içi ve yurt dışı olarak dağılımı ve bir önceki döneme göre değişim oranları aşağıdadır. iki bin on dokuz yılında yurt dışı, e, iki yüz kırk dokuz milyon, iki bin yirmi yılında dört yüz on iki, üç yüz yetmiş dokuz milyonmuş, e, beş yüz altmış yedi milyon olmuş. iki bin yirmi ikide de dokuz yüz dört milyonla yüzde yüz otuz sekiz bir değişimi var. Yurt içinde ise üç yüz on sekiz milyondan yedi yüz on altı milyona, dokuz yüz doksan sekizden bir milyara ve iki milyar yedi yüz altmış altı, yedi yüz altmış iki milyona yükselmiş. Bu da yüzde yüz yetmiş altı bir artış olmuş. Toplamda da yüzde doksan dokuz bir değişimi var. iki bin on dokuzdan yirmiye, iki bin yirmi bire yüzde yüz altı artmış, iki bin yirmi ikide de yüzde yüz altmış altı oranında güzel bir artış yaşa-, yaşamış. Yurt dışı satış gelirlerinin, e, iki bin yirmi iki dokuz otuz itibariyle ülkelere göre dağılımı aşağıdadır denmiş. Diğer seksen beş ülke şu kısmı oluşturuyor. Polonya, Finlandiya, Belçika, e, Hollanda, Sırbistan, İtalya, Romanya, İngiltere, Almanya ve İsrail olarak buraya da görseli koymuşlar. Arkadaşlar Bien markasının, e, Türkiye'de sahip olduğu toplam, toplam kırk altı adet tescilli markası var. Bu markalar bilgileri aşağıdaki tabloda demişler. Bien Yapı Kimyasalları, e, Bien, Bien Lojistik, Bien Seramik, Bien Oversize, B N M, Bien World, Bien Global, Bien Türkiye, Bien Fix, Bien Term, Bien Clean diye bakın burada kırk altı adet markası var. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerimiz bu kadar. Bien'le alakalı olarak detaylı bilgi vermeye çalıştım sizlere. Ee, zaten onaylı izahname geldikten sonra size o Excel tablosu olarak da paylaşacağız. Onu da kısa olarak bilgilendirmiş olacaksınız. Şu an bu video ile beraber şirket ne iş yapar, e, izahname nerelerde kullanılacak, yani halka arz gelirinin kullanım yerleri işte vesaire, onlara değindik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.